Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bedwars yeni yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden Speedway haritasına devam ediyoruz. En sevdiğim haritalardan biri. Zaten arkadaşlar lobide favori haritalarım diye bir şey ekleyebiliyorsunuz, bunu biliyorsunuzdur. Ben daha yeni öğrendim. <laughs> Siz zaten biliyorsunuzdur. Caps Lock mu açık lan? Şöyle hemen bir yatağımızı hızlı bir şekilde kaplıyoruz ve bakıyoruz o da tahtayla kaplamış ve Ladin'le kaplamış. Ben bunu nasıl şimdi kırayım arkadaşlar? Dayım üzülür.
Tabii.
Arkadaşlar Bedwars'a son gaz devam ediyoruz. Mikrofonu biraz yakın konuşuyorum çünkü bağıramayacağım biliyorsunuz. Abi bu arkadaş geliyor. Bu arkadaş biraz zorluk çıkaracak gibi bir tipe benziyor.
Abim, abim 1 lira bozun var mı be?
Şöyle bir gelelim. Pizza PvP ne lan? Niye? Lan oğlum. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Ne oluyor lan?
Hah. Abi bloğu koydum ya. Geri çekildim bloğu. Neyse kırdık Allah'tan. Pink miydi? <laughs> Beni böyle var ya spawn ettiği zaman nerede olduğumu hep şaşırıyorum böyle haritalarda. Niye oluyor? Size de oluyor mu arkadaşlar? Yorumlarda yazın abi. Şimdi bu arkadaş direkt artık gelmez. Yalnız dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama hani iki layer yapılsa bile her türlü kırılıyor abi. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu gelişecek orada. Odun gibi böyle şeyle gidip ölmek istemiyorum. Kazanmak istiyorum. Ben bilmiyorum. Bana veriyorlarsa onu giyiyorum. Abi ben ne yaptım ya? Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar hemen. Abi şöyle ve şöyle. O gelecek. Tamam, onun gelmesine izin vermiş olduk biraz. Geldi. Trap var. Kardeşim hoş geldin. Kardeşim hoş geldin ama seni bir boş göndermemiz. Pizza PvP. Son anda rekt atmasan pizza PvP alacak bizi. Bir tane de Emerald şey ettirmiş. Pizza PvP ne ya? Pizza PvP değil mi? Pizza PvP. I pizza PvP. <laughs> Enteresan arkadaşlar böyle. La oğlum benim caps arkadaşlar bu yeni klavyede caps lock'un açık olup olmadığını bir göremiyorum abi. Çok enteresan. Çok küçük bir ışığı var. Bu da beni sinir ediyor oraya. Şöyle şunları atalım. Hemen ortaya gidelim. Obsidian olsak mı olmasak? Çok kararsızım. Ya kazanıp kazanmamamız önemli değil. Bu arada arkadaşlar şu an sesli video çekiyorum ama geçen bir arkadaş öyle bir yorum yazmış. Onu da zaten kalp attım ve sabitledim. Boğazımı çok zorlamamak için bir bölüm Bedwars'lardan bilmiyorum, öyle bir fikrim var. Yorumlarda yazın. Muhtemelen de öyle yaparım. Bir bölüm normal oyun. Lan baltamız neyimiz de yok. Bir bölümde ASMR Bedwars çekmek istiyorum. Boğazımdan dolayı. Mecburum yani hani buna. Keyfi olarak yapayım falan diye düşündüğümden değil. Yalnız ben nereye geldik? Aman aman nereye geldik böyle? Kardeş tam orada dur. Ulan tam orada dursam var ya. Şöyle zıplayarak vurayım ki kritik ha. Arkadaşlar ben bazen unutuyorum abi. Şimdi şunu kıracağım. Bir tane kaçacağım arkadaşlar.
Geri koydu. Terbiyesiz geri koydu. <laughs> Ha, oha. Şeyin üstüne abi balta almak lazım ya. Balta şart arkadaşlar. Mavi orada niye böyle AFK gibi duruyor? Mavi beni bir ürküttü abi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Tık tık tık. 2 3 herhalde bu kadar malzemeyle de kırarız ya. Mavi beni ürküttü. Red 2 ne? Oğlum sabahtan beri birbirinizi kıramadınız mı diyeceğim de. Bilmiyorum, birazdan herhalde kırarlar. Arkadaşlar ben Aqua'da zorlanmayız diye umuyorum. Şöyle. Oha! Can gidiyor mu abi sende? Nasıl 11 can lan? Herife dünyayı vurdum ben. <laughs> Kardeş canım bugün içerisinde gider mi? Ayıptır söylemesi. Oha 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 oha. Oha. La oha oha. Şuradayım, şuradasın, bana vuruyorsun ya. Böyle olunca da çıldırıyorum abi. Arkadaşlar madem abi öyle Türk serverında oyna demeyin. Dün bir deneyim dedim. Abi ben yokken sanırım hileler falan basmış. Ben anlamadım, çocuklara yaklaşamıyorsun. Hani şey değil. GPS, MPS olayından değil, çocuk vurulmaz mesafeden vuruyor. 5-6 blok öteden falan vuruyor. Yani buradaki yine iyi yani. Ben anlamadım. Böyle değildi o serverlar. Zaten millet yazmış da abi sen girmeyeli hileler bastı falan filan diye de inşallah yani bu sizin elinizde abi, yapmayın. Kardeş ne yapıyoruz biz şimdi? Allah için ne yapıyoruz? Abi ben şöyle giderim Allah. Senin base'e doğru. Aşağı atlayacağım da iki kalbim gidecek de. Senden mi yukarı çıkıyorsun lan Cücük Ramazan? Ya bu Cücük Ramazan çok uğraştırdı bizi ya. Cücük git. Cücük knockback. Arkadaşlar cücük sıfır knockback. Sıfır knockback. Kardeş ne yapıyorsun? İlk önce böyle tartıp sonra adamına göre hile falan mı açıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım. Cücük sıfır knockback alıyor abi. <laughs> Şey de gitti. Arkadaşlar cücüğe şuradan atlayıp şöyle bir yapıştırsak. Cücük sıfır knockback alma hala. Ha. <laughs> Toplamış toplamış birden abi aldı abi knockback'leri. <laughs> Hayır blok falan koysa diyeceğim ki eyvallah. Cücük. Cücüğün şu an arkadaşlar öldük. Öldük abi. İki vuruşta öldürdü beni. Vallahi helal olsun. İki tane vurdu. Canım azdı çünkü. It's Lieno. Şimdi arkadaşlar Cücü'ye ben TNT'yi oraya bırakmışım bu arada. TNT'm nerede diye düşünüyordum ya. <laughs> Arkadaşlar Cücü'ye şöyle bir operasyon çekecüngi. Ne yapacağız? Demir kılıç. Bütün sorunu yalnız korumamız falan da geliştirmişiz. Güzel. Arkadaşlar Cücük GG.
Çok memnun kaldım.
Abi gri ile blue falan takım mı oldu? Gri oralarda geziyor. Bak görüyor musunuz? Ya da sürekli saldırıyor, öldüremiyorum bir türlü. O da olabilir. Şimdi bana doğru gelecek o. O gözünde onu fark ettim ben. Yok, gelmiyor. Sadece bunun ikisi mi kaldı? Allah, tamam abi, bu oyun bizde. Bu oyun bizde. Bu arada 80 yıldız olmak üzereyiz. Arkadaşlar bu da güzel bir durum. Green'in bedi yok abi. Blue'nun da var. Gri'ye sürekli saldırıyor. Beceremiyor. Beceriksiz biraz sanırım. Başarısız da olabilir. Gene mi öldüremedi? Gene öldüremedi ama ben önce Gri'yi öldüreceğim çünkü canı az abi. Altın elma yiyor mu? Hala yemedi. Yedi. Kardeş çok özür dilerim. Birinin başaramadığı bir iş varmış, onu ben halletmeye geldim. Şöyle. 5 can. Ah. Demir kılıç koruma 2 falan bayağı da vurdum ama. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Fireball biliyorsunuz biraz iyi kullanırız. Mavili elde ya. Mavili daha yolda yürüyemiyor. Mavili hallederük diye düşünüyorum. Abi göremedim herifi. Şeyin içinden bekliyor hala. Ya o da defans yapıyor ya. Altema falan da yiyor. Altema bir de arkadaşlar yeniliyor sürekli. Siz vurun sürekli canı yenileniyor. Yenileme veriyor ya. O olay da var. Abi şöyle bir şey yapacağım. Bak 4 diyor. Ben koruma kaç? 2'ymiş aslında ya. Lan 4 tane elmas boşa gitmesin diye şöyle geçeceğim de. Zaten Blue ona saldırıyor ya. Blue bir ana bu nasıl yatak kaplaması yapmış lan? <laughs> Blue ona saldıracak. Şöyle bir şey yapacağım. Bir trap daha açayım o zaman. Ha, bir tane kaldı. Bundan heal pool açayım base'de canım rejenlensin. Yani amaç yok ama. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şunu at. Abi öfkeyle kalkan zararla oturur yani. Haydi. Blue bize gitti değil mi? Hangisi gitti bize?
Benim yabancı değil benim ya.
Blue gitmiş. Ya yok böyle bir şey ya. Gerçekten inanılmaz yani. Blue bize gitmez diye düşündük. Blue adam koştur koştur bize gitmiş ya. Herifle uğraşırken bize gitti. İnanılmaz. Şöyle bir risk almayalım mı? Çünkü biraz hızlı gitmek istiyorum. İntihar etsene kardeş hadi. İntihar et, seni burada bir öceleyim hadi. Seni burada bir öttüreyim hadi, intihar et. Ne oldu şimdi ha? Durduk yere adama kazandırdın ya. Ha ne oldu şimdi? Bana niye gittin? İkimiz beraber ortak o adamı bitirmeye çalışıyorduk benim bildiğim kadarıyla. Demek senin amacın farklıymış. Arkadaşlar yapacağım şey şu. Hiçbir zaman öfkeyle oturup neyse abi. Bugün de atasözleri gününe çevirmeyelim. Elmas kılıç elmastır falan alırım abi gerekirse. Invis jump speed falan da alırım. Tertemiz abi. Niye zorlayayım? Aha griyi gördüm lan. Yolda geliyor. Aa! Ne?
Ne? Bloğun içinden geçti. <laughs> What? What a hell arkadaşlar. Hop. Oo, güzel uçtu biraz. Birazcık demeyi çaldı. O da bana bir şey atacak muhtemelen. 4. Tamam abi sen orada eğlen kendi kendine. Şu Blue'nun yaptığına bakar mısın ya? Yani herifle uğraşırken sen gel abi, benim hiç sana hayatta dokunmamışım bile. Ve şeye ne diyorsunuz peki? Herife attığım bombanın herifin altından geçmesi abi. Şuradan gitsem bu beni bombalar mı? Bombalarsa bombalasın ya. Zaten kader bizi vurmuş. Bu saçma hareketlerle. Abi kaç? 8. Oo çok güzel. Bir tane şey alırım. Arkadaşlar şöyle bir koruma.
Nope.
Bir tane lan. Bir tane elmasla kaybettik ya. Abi şöyle yap. Arkadaşlar elmas zırh olacağım abi. Bir de inviz alacağım. Tamam mı? Şöyle. iki tane daha. Şunu at, şunu ver. Şunları da ver. Blue görüyorum seni Blue. Sen bittin. İlk Blue'yu öldüresim var ya da Blue'yu sona bırakayım. Ortayı ele geçirtmemem gerekiyor. Hop bomba gelecek bir yerden. Abi şunu şuradan da alıp bir koruma daha geliştirmemiz yok mu ya? Blue'ya bak Blue'ya. Ortayı sana yedirirler mi koçum? Yerler mi? Yemezler. Abi Blue'yu şöyle invizle neye uğradığını şaşırtarak öldüreceğim. Neredeydi bu?
Buradayım.
Burada inviz boşa gitti lan. Vallahi şu an invizin boşa gittiğini hissediyorum. Baba geliyor, buraya geliyor bak. Baba baba baba. Havuç kafaya bak. Düş oraya havuç kafa.
Nope.
Ulan sonuncuyu vurmayacaktım ya. Lan havuç kafa. Havuç kafa öldürecek beni. Yok havuç kafa kendi öldü. Hop. Öldü tamam. Nerede diğeri? Lan ne oldu? Lag oldu. İkisinin aynı andaydı. Diğerini görmem lazım abi. Görmediğim her an tedirgin oluyorum. Tamam. 100 blok diyor. Tamam. Abi o çok defansif oynuyor çocuk ya. Niye öyle bir şey yapıyor? Hatta arkadaşlar şöyle bir şey geliştireceğim abi. Şunu da geliştireceğim. Bunları da geliştirmeye de gerek yok herhalde. <laughs> Arkadaşlar ta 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 ta. Tamam mı abi? Şunu da ver. İnviz al bir tane daha. Herifin nerede olduğunu da görebiliyoruz ya. Tertemiz abi. Şunları bir at. Daha 128 blok ötede diyor arkadaşlar. Kam diyor. Sen niye kam kardeş? Sen niye kamlıyorsun mesela? Kam. İkimizin de yatağı yok kardeş. Ben niye geliyorum sana ama yine de ben geleceğim. Şu tarafta lan herif. Bunu öttürmemiz lazım arkadaşlar. Ötüm ötüm öttürmemiz lazım hem de. Yani çok sinir oldum bebeğe çünkü. Sabahtan beri defans yapıp bir de kam diye şeylik yapıyor. Şu base'de. Direkt karşı base'de abi. Şurada. Orada öyle bekliyor mu lan?
Ben bütün rakipleri eleyim, o orada beklesin. Ah. Harbi bekliyor ha. Gidiş yol var mı? Var. Tertemiz hem de. Haydi bismillah diyoruz. Golem falan aldıysa sıkıntı büyük.
Evet hocam, gel gel dedin geldik.
Ne oldu lan cücük Rambo ha? Golemine rağmen öldüreceğim seni. Golemine rağmen. İstediğin kadar 80 level olaydım videoda çok güzel olacaktı. Yozgatlı ADŞ is here my dude. Çok bağırdım arkadaşlar ya. Yine boğazıma bir şey olmaz. 8 kill lider. Bütün oyun defans yap. Yok ADŞ abim bana gelsin. Arkadaşlar 572 winimize de ulaştık. Abi çok güzel oldu. Efsane oldu. Arkadaşlar size bunu söylemek istiyorum. Biraz böyle ego yapmak için değil de gerçekten bunu sormak istiyorum. Bazen böyle Twitch'te işte YouTube'da canlı yayın yapanlar görüyorum. Yabancılardan. Herif 600-700 yıldız abi oynamayı bilmiyor. Nasıl oluyorlar abi ben bak yıllardır videosunu hiç oynamadım kabul ama yani şurada 572 oyun varsa hani atıyorum bunun 572 win varsa hadi 600'de kaybettik diyelim, yarı yarıya diyelim. 1000 tane ki abi herif 50.000 tane oyun oynamış, 100.000 tane oyun oynamış. Daha oynamayı bilmiyor gibi geliyor bana. Acaba hani sorun onlarda mı? Kendimi övmek için sormuyorum bunu. Yoksa bir bug'ı mı var bu yıldız yükseltmenin, win yükseltmenin bilmiyorum ya da grup halinde mi giriyorlar? Anlamıyorum yani. Egg Wars'ta da bu şekilde. Ben video dışında hiç oynadığım şeyler değil bunlar. Herifler böyle çatır çatır hayatı oralarda geçiyor. Bilmiyorum benim hayatım buralarda geçse neler yaparız düşünüyorum yani. Yani bilmiyorum, inşallah güzel şeyler yaparız. Bu arada video dışında oynuyorum ya, onun için söylüyorum. Gerçi arkadaşlar ben hiçbir zaman bak bunu hep iddia ediyorum. PvP mi değil. Zaten PvP iyi değil derken CPS'yi şu ellere bakar mısın abi? 1.90 boy var. Eller kocaman eller. Mouse'la öyle hızlı tıklamak bu ellerle kolay değil. Yaşı küçük arkadaşlar diyor ki ben 15-16 CPS yapıyorum. Benim elim senin elin kadar küçük olsa ben de yaparım abi. Butterfly click bile yapamıyorum arkadaşlar elimin büyük olduğundan dolayı. Ve kalın parmaklar. Yani bu ondan da kaynaklanıyor. Ama geri kalan PvP'de işte taktiktir, blok koymadır, işte taktik olarak nereye vurma, yani o tarz şeylerde açıkçası iyiyimdir. Sadece CPS olayı. Hani Egg Wars'ta görüyorsunuz zaten bu dediğimi. Egg Wars'ta hızlı vurma yok. Birebir de çok nadir kaybediyoruz. Yani %100 oy karşılaşıyorsak 10-15'ini anca kaybediyoruz. %80-85 oranında alıyoruzdur. Demek istediğim bu. Anlatabildim mi? Yani biraz da hesap edin. 1.90 boy var abi. Ele bak. Kocaman el var yani. Kolay değil bu elle CPS yapmak. <laughs> Küçük elle daha iyi yapılıyor arkadaşlar. Bunu da herkes biliyor. Daha fazla Bedwars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Aha örümcek geziyor lan. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.